Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Şimdi dün bir balkon yenileme videosu çektim. Çok çalışkanım. Bu ara evdeki şeyleri yenilemeye taktım. Bugün de bu üstünde oturduğum eski sandığı yenileyeceğim. Bu benim annemin çeyiz sandığı. Ben böyle eski eşyaları aslında evde tutmayı seviyorum. Hepsini değil tabii ki. Bu sandıkla ilgili tek bir sıkıntım var. Hem boyası eskidi hem de rengi çok koyu olduğu için hem benim şu anki dekorasyonuma uymuyor hem de şu önünde oymaları var ve bence onlar hiç belli olmuyor. Benim bir süredir denemek istediğim bir boya markası vardı. O da şu, Annie Sloan Chalk Paint isimli boyaları. Bu arada şunu belirteyim, çok fazla sponsorlu video olduğu için hemen bir ürün ismi söylediğimizde işte bu sponsorlu olduğu düşünüyor. Bu sponsorlu bir video değil. Ben bu boyayı gittim kendim, hatta 1 litresi 155 liraya satın aldım. Aynı şekilde bu küçük boy wax'ı da 30 liraya satın aldım. Şimdi büyük ihtimalle bu fiyatları söylediğimde şöyle düşüneceksiniz. Çok pahalı. Evet, aynen öyle. Bu boyanın şöyle bir özelliği var. Hiçbir şekilde yüzeyi zımparalamadan cilalı bir şekilde üstüne uygulayabiliyorsunuz ve mat bir bitiş sağlıyor. Ben bu boyayı YouTube'da çok fazla gördüğüm için hep aklıma takılıyordu ve denemek istiyordum. Gerçekten dedikleri kadar başarılı mı ve kolay uygulanabiliyor mu diye. O yüzden bu sandığa şimdi bu Duck Egg Blue bendeki rengi. Bu rengi uygulayacağım. Hiçbir işlem yapmayacağım. Üstüne sadece uygulayacağım. Tek bir şey yapacağım. Bu aradaki oymalarını önce wax süreceğim. Yani oraları dolduracağım ki oralara boya gelmesin. Çünkü sonrasında zımparalama işlemi çok yapmak istemiyorum eskitme için. Yani olabildiğince kolay bir şekilde bitsin istiyorum. Hani kaç kat yapacağım, nasıl olacak sonucu zaten hep beraber göreceğiz. Benim meşhur horozum. Tekrar söyleyeyim. Kaç kat yapacağız, işte nasıl bir sonuç olacağını zaten hep beraber göreceğiz. Yani bakalım gerçekten fiyatına değecek mi, ne kadar boya akacak falan hepsini yapım aşamasında sizle paylaşacağım zaten. Şimdi bunun altına bir şeyler serdim ben. Hemen işlemlere başlayacağım. Önce eldiven giyeceğim, geliyorum hemen. Şimdi önce bu markanın wax'ını biraz şu dediğim gibi boşluklara süreceğim, oralara boya girmesin diye. Bunu elimle yapacağım, yani bir eldiven takıp öyle yapacağım. Şöyle bir böyle kremsi bir yapısı var. Bal mumu zaten bir nevi.
Kokusunu merak ettim. Bunu vazelinle de yapıyorlar bildiğim kadarıyla ama ben hiç denemedim. İşte boyamadan önce vazelin sürüp böyle ara boşlukları dolduruyorlar. Böylece hani oralar koyu kalıyor. Eskitme yaparken daha güzel görünüyor diye ama ben hiç denemedim. Deneyenler varsa yorumlara yazarlarsa sevinirim. Şimdi boyama işlemine geçeceğim. Arkasında şöyle, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu su bazlı bir boya. Dolayısıyla çevre dostu diyebiliriz. Yani vernikleme ile alakalı hiçbir işlem yapmıyorsunuz bu boyayı kullandığınızda ve açmak için gene su kullanabiliyorsunuz. Aslında akrilik boyalarda olduğu gibi. Arkasında ters çevirip sallayın ve gene de kalın olursa boya su ekleyebilirsiniz biraz diyor. Bakalım. Sallayayım. Açayım. Bu arada bu 1 litrelik paket 13 metrekarelik bir alan boyamak için. Duvarları falan da boyuyorlar bu arada bununla. Ben sadece bunu yapacağım. Şimdi evde her şeyin tek renk, tek tip olmasını istemiyorum ama şöyle bir kötü tarafı var. Ara paketleri yok. Bir böyle küçük boyutları var. Hobi için onlar zaten. Bir de böyle 1 litrelik paketleri var. Yani birkaç farklı renk alayım derseniz maalesef hepsini 1 litre almak ya da belki hani beraber kullanacağınız biriyle almak zorundasınız. Ama şunu söyleyebilirim, çok güzel renkleri var. Yani özellikle pastel tonlarda benim gördüğüm en güzel palet sanırım bu markada. Şimdi biraz dökeyim. Çok dökmeyeyim. Kalınlığında sanki bir problem yok gibi ama şimdilik şöyle bırakayım. Ben kolay olsun diye rulo aldım bir tane. Bu arada bu markanın kendi fırçaları falan, kendi setleri var. Ama onların da fiyatları gene yüksek, onu söyleyeyim. O yüzden ben bugün böyle bir ruloyla çalışacağım. İddia ettiği gibi tek kat da bu iş biterse zaten yani işim çok uzun sürmemeli. Öyle başlıyorum. Biraz sonra bir ara verip kamerayı yakınlaştıracağım sizin için.
Evet, kolay uygulanıyor diyebilirim. Şu an için herhangi bir... Zaten boyanın şöyle bir iddiası var. Herkesin kullanabileceği bir boya. Yani illa bir şeyin ustası olmanız gerekmiyor. İlk sefer yapacakların da çok kolay kullanabileceği bir boya olduğunu iddia ediyor. Bakalım waxladığım yerlerde istediğim gibi bir sonuç olacak. Şimdi ben bir kat boyayla bunu boyadım ve bir gün bekledim. Aslında çok hızlı kuruyor ama zaten benim o gün vaktim yoktu. Mutlaka ara vermem gerekiyordu yani. O yüzden ben bir günden fazla bekledim. Tamamen kurudu ama gördüğüm kadarıyla bir saat içinde falan kuruyor boya. Tam olarak geçtiğim yerler tamamen kapanmış durumda bir katta. Zaten ben eskitme yapacağım için böyle o dalgalı görünümleri de eskiterek kapatacağım zaten. O yüzden hani bu hali benim için yeterli. Şimdi boyayla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Boya gerçekten kullanımı çok kolay. Bir kere onu söyleyeyim. Ben fırça yerine rulo tercih ettim. Ruloda normalde zaten her zaman öyledir. Normalden daha fazla boya alıyorsunuz ruloyla yaptığınız zaman ama o fırça darbeleri mutlaka kalıyor yani fırçayla çalıştığınız zaman. Ondan tamamen kurtarmış oluyorsunuz. Hem de çok hızlı bir şekilde rulo olduğu için tamamlamış oluyorsunuz. Yani böyle bir sandığı ben yarım saat bile sürmedi aslında boyamış oldum. Bu arada tabii su bazlı bir boya olduğu için yani yapısı zaten ismi de chalk paint, yani birebir gerçekten kara tahta boyası gibi. O açıdan çok güzel. Matlığını çok beğendim. Kullanımı gerçekten çok pratik. Bir de tabii tiner bazlı, yani tinerle karıştırdığınız değil, suyla karıştırdığınız, incelttiğiniz bir boya olduğu için de hiçbir şekilde rahatsız edici bir kokusu yok. Çünkü işte o tinerle, vernikle çalıştığınız zaman ne olursa olsun yağlı boyayla falan çalıştığınız zaman ciddi bir rahatsız ediyor sizi. Ben de mesela hassasımdır o konuda. Nefes alıp verirken ciddi olarak rahatsız oluyorum Öyle boyalarla çalışırken bunda öyle bir şey olmadı. O yüzden ben boyayı gerçekten sevdim. Yani fiyatına değer gibi düşünüyorum şu an için. Ve bu arada 1 litreydi benim aldığım. Gördüğünüz o kutuyu. O kutunun zaten herhalde 100 mililitresini falan kullanmışımdır. Yani onda birini falan en fazla kullanmışımdır. Çok fazla boyam duruyor. Gerçi biraz araştırdım YouTube'dan, şey diyor zaten. Yani çok uzun süre sadece üstüne biraz su koyup, yani biraz dediğim 2 çorba kaşığı su koyup uzun süre saklayabilirsiniz ve suyla incelteceğiniz için de tekrar kullanıma devam edebilirsiniz. Problem olmaz diyor. Onu göreceğiz artık, bilmiyorum. Şimdi sandığım bu hale geldi. Zımparayla eskitme yapacağım. Ben bu sefer sünger aldım, daha kullanımı kolay olur diye. Kağıt zımpara da aynı işi görüyor ama ince, en ince, yani dişli mi diyeyim, bu dokusu en ince olanlardan almaya çalışın. Çünkü kalın olanlar çizebiliyor ve ama hoş bir şekilde değil, yani eskitme gibi değil. Kötü bir şekilde çiziyor yüzeyi. O güzel bir görüntü olmuyor. O yüzden ince bir şeyle eskitme yapacağım ben şimdi. İşte böyle kenarlardan geçeceğim. Ön tarafı zaten vakslamıştım. Oralarda boşluklar kaldı. Gene de birazcık daha geçeceğim. Çok saatlerce uğraşmayacağım yani. Böyle biraz bir eskitme yapacağım. Sonra da vakslama işlemine geçeceğim zaten sildikten sonra. Şimdi başlıyorum bakalım. Şimdi ben yapıyorum. Biraz sonra kamerayı yaklaştırıp yakından da göstereceğim size nasıl göründüğünü. Böyle köşeleri falan eskitmek genelde daha güzel görünüyor. Çünkü normalde eşyaları kullanırken ilk o köşeler gidiyor. Ben burada dalgalı yerler var. Oraları da eskiteceğim. Yani bu arada bu işlem için mutlaka balkon gibi bir yeri tercih etmek zorundasınız. Yani boya işlemini yere bir şeyler sererek iç mekanda yapabilirsiniz. Kokmadığı için de çok pratik olur ama eskitme işlemi için mutlaka açık bir alana ihtiyacınız var. Çünkü inanılmaz toz olacak şimdi. İşte mesela bu köşeleri çok kolay bir şekilde böyle eskitebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Eğer ağacın görünmesini istiyorsanız daha da fazla sürebilirsiniz.
Şimdi mesela buradaki eskitme detaylarını görüyorsunuz kenardaki. Bu arada eskitme de oldukça kolay yapılıyor. Şöyle biraz sürdüğüm zaman hemen zaten. Burada bu arada eskitmeyi tamamen kendi zevkinize göre derecesini ayarlayın. Çok fazla eskimiş bir görüntü istemiyorsanız daha hafif hafif geçebilirsiniz. Daha çok seviyorsanız daha fazla zımparalayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey zaten. Ben böyle o eskimiş görüntüyü sevdiğim için biraz daha yapacağım gibi görünüyor. Şimdi eskitme aşaması da bitti. Sıra waxlamaya geldi. Bu gene markanın kendi wax'ını aldığımı söylemiştim zaten. Bu küçük boyu clear bu arada, şeffaf wax. Bunun beyazı ve siyahı da var. Eskitme ve farklı teknikler yapmak için. Hatta altın renkli olanları falan da var galiba. Çok iyi bilmiyorum. Bu 120 mililitrelik paketini ben 30 liraya aldım. Ama sonradan aklıma geldi. Bu waxlar Ikea'da da var. Aynı işi gördüğüne eminim. Orada da çünkü ağaçları boyamadan sadece koruma amaçlı kullanmanız için waxlar satılıyor. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Su bazlı bir boya olduğu için ben dün kullandığım ruloydu, o hazneydi, ne varsa hepsini suyla temizledim. Ve bu çok güzel bir şey. Suyla kolayca bütün o ruloyu falan her şeyi temizleyebiliyorsunuz. Boya kutusunun çevresinde. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Gerçekten pırıl pırıl oldu, temizlendi. Şimdi wax böyle beyaz görünüyor ama şeffaf aslında. Normal böyle bir fırça aldım. Wax'ı uygulayacağım ve temiz bir Amerikan beziyle, yani daha doğrusu bu hav bırakmayan bir bezle wax'ı sürdükten sonra böyle sileceğim. Umarım tamam ya herhalde. Şöyle bir başlayayım. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Böyle siliyorum.